Fosil Taş Mineral İşletmesi sahibi, Gemolog ve Biyoenerji Uzmanı Mustafa Kemal Koca, doğal taşlarla terapi ve enerji dengelemesinde geliştirdikleri özel şifa yatağında ücretsiz terapi hizmeti sunarak vatandaşları bu eşsiz deneyimi yaşamaya davet ediyor.
Mustafa Kemal Koca, ülkemizin değerli ve yarı değerli taşlarını, minerallerini arayıp, bulup, çıkartıp, e, işleyip, gerekli yasal belgeleri aldıktan sonra sizlere sunan, ülkemizde taş da vardırmış, var mıymış dediren insanım. <laughs> Ve bizim gibi binlercesi var arkadaşlar. Sadece ben değil. Ee, insanlara taşı, minerali, ülkemizin değerli ve yarı değerli taşlarını anlatıyoruz, aktarıyoruz ve ekonomik değerlerini gösteriyoruz. Bugün artık pek çok kişi Kahramanmaraş'ta bu mineralleri e, haftanın bir günü çıkıp, bir gün çıkıyorlar. E, normal işlerini bırakmıyorlar. Topluyorlar, işliyorlar ve satıyorlar. Yani şu an yüzün üzerinde aile bu işten ekmek kazanır durumda. E, Kuvars ailesinden taşlar var, Korundum ailesinden taşlar var. İşte en değerlisi derseniz yakut var, safir var. Gem kalitesi düşük de olsa e, yani oldukça değerli e, kapasitesi olan yakutumuz var, safirimiz var. Garnet taşı dediğimiz Ekinözü'nde çıkan e, halk arasında lal taşı veya cin taşı olarak bilinen bu taşımız var. Sonra bu mavi aragonit var ki bu da dünyada sadece Kahramanmaraş'ta çıkıyor. Sonra e, kadife kalsedonlar var. Yani Kahramanmaraş'ta çıkan sulu jeotlar var. Bunların hepsi Kahramanmaraş'ta çıkıyor ve Kahramanmaraş mineral yönünden, maden yönünden oldukça zengin. Ben diyebilirim, Türkiye'nin pek çok yerini gezdik taş için. En zengin yer Kahramanmaraş. Taşın başkenti diyorum ben kendisi. Kahramanmaraş diyebilirim. Şimdi çakra, e, bu Hint, Sanskritçeden gelen ismi. Letaif ise bizim İslam coğrafyasındaki karşılığı. Yani tam birebir karşılık gelmesi de yakın bir anlatım. Ee, insan yedi enerji ana merkezinden olduğuna inançlıdır. Yedi nefs mertebesi, yetmiş kapı. Aslında bakıldığı zaman hepsi birbirinin aynısıdır, anlatır. Bu yedi nefs mertebesinin, yani yedi çakranın enerji alanı bozulursa, ki bunlar duygusal, e, psikolojik, mineral veya dışsal, içsel sebeplerle bozulabiliyor. Aslında burada e, Tapduk Emre'nin Yunus Emre'ye dediği bir şey var. İnsan der içerisinde ruhla beden savaş halindedir fakat insan bunun farkında değildir. İşte bu ruh ve bedenin savaşı, insanın kendi varlığının farkına varmasıyla, bilinç dışının hareketlerini gözlemleyebilmesiyle başlıyor. Sonrasında enerji merkezleri, aslında bunlar tabii ki sadece metaforik anlatılır. Hepsi burada. Psişe, bilinçte. İnsan burayı düzenlerse komple biyolojik bedenini de düzenler. Yine kadim kaynak bilgileri, işte Tuhfe-i Muradi olsun, Aristo'nun Şifalı Taşlar gibi kitaplar olsun ve yakın zamanda bununla ilgili bilim insanlarının araştırmasının ilmi bilmi kaynakları dayanak alınarak bazı minerallerin bazı vücut Organların geldiği yerde etkileşime girdiğini tespit ettik. Aslında bize ait bir tespit değil. E, bunu pek çok ilim inceliyor ama biz litoterapi dediğimiz taşlarla şifa açısından bunu inceledik. E, burada bazı taşların bazı organların üzerinde etkilerini gördük. Bununla ilgili o bölgelere gelecek taşları yerleştirdiğimizde, yani buna çakra deniyor, bizdeki adı letaif. Letaiflere gelen taşları yerleştirdiğimizde insanların sakinlediğini, dingin bir hale geldiğini gördük. Bir de Merhan Keşe isimli bir İranlı nükleer tıpçının geliştirmiş olduğu GANS denen bir e, sıvı var. O sıvıyı da bu yatağın etrafına e, savarak, e, sararak seksen ayrı mineral, keçe ve e, bakır ve sika piskisle oluşturduğumuz bir yatak var. Bu yatağa yatan ikinci ya da üçüncü kez gelip yatmıyor korkusundan. <laughs> Keşke gelip de yirmi gün, yirmi iki gün yatabilseler. E, ve ücretsiz vakfedildi. İki üstad bunu geldi burada kurdu. Ücretsiz Kahramanmaraş'ın halkına verdi. Özellikle bel fıtığı gibi ve bazı e, duygusal rahatsızlıklarda çok işe yaradığı düşüncemiz var. Gelenlerin söylediği de bu yönde. Ücret almadan vakfettik. İşte iş yerimizin altında sadece kişiler kendi örtülerini alıp gelecek. Kahramanmaraş'a vakfedilmiş durumda. Biz para pul istemiyoruz hiç kimseden. Bir vaadimiz de yok. Gelip deneyecekler. Çok rahatladıklarını söylüyorlar. Çünkü üretilen bir piezoelektrik var. Mineral, mineral ve frekans değeri var. E, bu da insanların bozulmuş olan mineral ve frekans değerini orada desteklediği için onların rahatlamasına sebep oluyor. Bir ilaç veya bir tedavi değil bu. E, bir e, terapi olarak düşünüp gelip bu yatağa yatabilirsiniz.